Bu aç da bir acayip. Tolga'yı görünce hemen kaçtı, görüyorsun değil mi?
Ee, nasıl bakıyorsun artık Tolga'ya? Çocuk kıskanır tabii.
Aman Allah. Kendine güveni eksik derim ben böyle yapana. Duydun değil mi? Tolga abi hemen babamın durumunu karakoldan öğrenmiş. Arkadaşlarıymış emniyettekiler zaten. İlgileniriz demişler hemen. Keşke gece arasaydık Tolga'yı. Aman Tolga abi işte.
Bak, ağzından kaçırdın. Yüzüme bakıp doğruyu söyle küçük cadı. Tolga'ya sen haber verdin değil mi?
Yok ya, aşk olsun Allah.
Burnuma böyle köpüğü taşan yalan kokuları geliyor. Bilmiyorum artık. Nereden geliyorsa.
O koku buradan geliyor olmasın? Ya bak, lafa tuttun taşırdın kahveyi.
Ah eyvahlar olsun ki eyvahlar olsun.
Ya of!
Bak gördün mü? Şimdi köpüksüz kahve yaptın diye Tolga seni almayacak.
Başımızda bu kadar dert varken senin bu anlamsız neşenin altında da kayda değer bir şey vardır değil mi Allah?
Ben müsaadenizi isteyeyim. Tekrar geçmiş olsun.
Çok sağ olun. Sizin de kendi işleriniz yetmezmiş gibi kafanızı şişirdik.
Olur mu canım öyle şey? Ne zaman ihtiyacınız olursa arayabilirsiniz beni.
Kalkıyor musunuz? Ben kahve yapmıştım.
Başka bir güne sana kahve sözüm olsun. Görüşmek üzere.
Peki.
Görüşürüz.
Gel.
Ne oluyor kızım? Neyin var?
Dün geceden beri böyle ağlıyor Tolga abim. Bir şey anlatmak istiyor ama anlayamıyorum.
Pulsar. Kızım bize bir şey mi söylemek istiyorsun? Aa.
Bize de bu gazeteyi getirdi dün gece.
Gazetede bir şey mi var kızım?
Bir de bugün bizi bir eve götürdü. Babamla ilgili bir şey olduğunu sandık.
Nasıl bir ev?
Yaşlı bir kadın oturuyordu. Bir şey anlamadık.
Beni o eve götürebilir misin? Bir de ben bakayım. Yol hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Pulsar'da gelirse kesin buluruz.
Atlayın o zaman.
Pulsar.
Geç bakalım.
Bak yine ayrılmıyor köpeğin başından, görüyorsun değil mi baba?
Ayrı kaldıkları günlerin acısını çıkarıyorlar işte.
Çağlar! Çağlar! Oğlum duymuyor musun?
Çağlar! Annem çağırıyor.
Hadi bir bak bakayım şuna.
Çok sevindim abimi serbest bıraktıklarına. Gelince her şeyi anlatır, hakim beyle çözerler artık.
Dua edelim de işin içinden çıkılmaz bir durumlar olmasın.
Olmaz kızım olmaz. Benim oğlumun böyle taraklarda bezi olmaz.
Yok yok yok. Yok. Her yere baktım. Pulsar'da, Çağlar'da yok.
Heh, bir bu eksikti şimdi.
Ya şu Tolga'yı bir arayayım bakalım. Yine celallenmeyin hemen. Sokak arkadaşlarının yanına falan çıkmıştır ya.
Aa! Allah! Ne kadar aptalız biz ya. Sizinkilere haber vermeyi unuttuk. Tuğçe arıyor ya.
Açmıyor. Heh. Tolga abi.
Tuğçe. Çağlar yanımda canım, kusura bakmayın ya.
Tolga abinin yanındaymış.
Biz Çağlar'la biraz erkek erkeğe dolaşalım dedik. Ama size haberler...
Bu ne demek oluyor? Yüreğimize iniyordu. Bu ne düşüncesizlik ya? İnanamıyorum size. Polis deyip güvendiğiniz adam kimseye haber bile vermeye tenezzül etmeden çocuğu alıp gidiyor. Bu kadar başınıza buyruk olamazsınız. Ortadan kaybolduğunuzda sizi merak eden anneniz babanız hiç olmadı herhalde. Yani şimdi diyeceğim o ki...
Annem vardı ama babam hiç olmadı diyebilirim.
Efendim?
Babam ben Çağlar yaşlarındayken öldü.
Yuh diyorum sana. Al işte.
Yani tespitinize çok da haksız sayılmazsınız. Birilerine hesap verme konusunda ciddi bir problemim var.
Ver ver. Alo, Tolgacığım. Nermin ben. Konuşmalardan bir şey anlamadım ama sen Hazan'ın kusuruna bakma. Çağlar'ı göremeyince çok korktum. Geceden de sinirleri biraz bozuk zaten biliyorsun.
Asıl siz kusura bakmayın. Biz gerçekten birden cipe binip çıkınca haber vermeyi tamamen unuttuk. Pulsar bir ev göstermiş bugün Çağlar'a. O eve bir de ben bakayım istedim. Orhan'la ilgili bir ipucu olabilir mi diye. Ama hemen geri getirebilirim Çağlar'ı. Daha çok uzaklaşmadım.
Yok yok. Senin yanında olduktan sonra. Gidin bakın tabii.
Teşekkür ederim. Halan amma cazgırmış ya Çağlar.
Biraz öyledir ama bu sefer duvara tosladı galiba.
Bravo Hazan. Ne vardı o kadar sert çıkacak?
Ben ne bileyim adamın babasının olmadığını. Dilim tutulsaydı da söylemeseydim.
Ee boşuna dememişler. Söz gümüşse sükût altındır diye kızım.
Sükût mu? O ne demek şimdi dede?
Bazen susmak büyüklüktür demek kısaca. Cahil kızım benim.
Bu ev Tolga abi.
Ablamlar Pulsar'ın bu köpek için bizi buraya getirdiğine inandı.
Peki ya sen?
Ben nedenini bulamadım. Ama sanki ciddi bir şey anlatmak istediğini düşünüyorum hala.
Peki o zaman. Bakalım durum ne kadar ciddi.
Buyurun.
Rahatsız ediyorum. Adım Tolga. Eğer müsaaden olursa birkaç dakika konuşmak istiyorum.
Hayırdır inşallah. Bizim polislik işimiz olmaz ama. Buyurun tabii, buyurun.
Pulsar da girebilir mi?
Tabii oğlum, girsin. Sen birkaç saat önce de gelmemiş miydin buraya yavrum?
Evet, gelmiştim ablamlarla.
İsmin neydi teyzeciğim?
Kadriye.
Peki. Doğruyu söylemek gerekirse bir suç için delil arıyorum. Çok güvendiğim bazı kaynaklar buralarda bir koku aldığını söyledi.
Yok oğlum, ne suçu ne kokusu. Görmüyor musun evladım? Bir başıma gariban Remzi ile ne suç işlemiş olabiliriz ki?
Başka kimin kimsen, kızın oğlun yok mu?
Var, var da hepsi çok uzakta. Memlekette. Erzurum'da yaşıyorlar.
Siz niye buradasınız peki?
Baksana adamın haline oğlum. Yerinden kalkamıyor. Nasıl gideriz biz ta Erzurumlara?
Ne oldu kızım?
Efendim Murat. Bıraktınız mı? Tamam, sağ ol koçum haber verdiğin için. Anladım teyzeciğim. Sen yine de gözünü kulağını dört aç. Bir şey olursa da beni hemen ara. Çağlar. Hadi baban çıkmış eve gidiyormuş. Gidelim.
Sağ ol evladım. Eksik olma.
Ben daha özür dilemek için ne yapayım Tülin ha?
Yazlık sinemada rezalet. Tahir kızlarla fingirdeşirken yakalandı diye bir haber niye yok?
Onun haber değeri mi kaldı Tülin? Aşk olsun. Günler geçti üstünden. Herkes unuttu, bir sen unutmadın.
Neyse, bu konuda konuşmayacağım. Ee, ünlü gazeteci, söyle bakalım. Orhan suçlu muymuş gerçekten?
Aslında o da sizin göreviniz Tülin Hanım. Gazetemizin güzide muhabiri olarak o kısmı öğrenmek size kalıyor. Bir yokla bakalım şunları. Neler oluyor?
İnanamıyorum bunların yaptığına. Şuna bak ya. Nasıl insanlar bunlar ya?
Oğlum. Orhan.
Çok özür dilerim abi. Hep benim yüzümden. O gece arabayı almasaydım.
Saçmalama. Seninle bir ilgisi yok.
Hadi geç. Otur oğlum. Geç geç.
Aç mısın?
Değilim.
Ee, anlat bakayım oğlum. Şu işin aslı esası nedir?
Ne anlatayım baba? Hepsi benim eşekliğim. Bu.
O araba kimin abi?
Benim minibüsü satıp yerine daha ucuz, daha küçük bir araba alayım dedim. Bu kadar fiyat düşük olunca tabii kuşkulanmam gerekirmiş. Kaparosunu verdim, arabayı aldım. Tanımadığım adamlar. Yüzlerini görsem bir daha hatırlar mıyım bilmiyorum. Yarın işlemleri bitiririz, kalanını da ondan sonra verirsin dediler. Ben de inandım. Nereden bileyim çalıntı araba sattıklarını?
Hepsi bu kadar mı?
Senin neyin var Nermin?
Şş, sakin ol oğlum. Oğlum.
Bir dakika baba. Sen bana niye öyle şüpheli şüpheli bakıyorsun? Ha? Sen ne duymak istiyorsun Nermin?
Gerçeği!
Ha sen bu söylediklerime inanmıyorsun yani öyle mi? Evet. Paraya sıkıştım, araba hırsızlığına başladım. Ve sizin ruhunuz duymadan ben bu işleri yapıyordum. Bunu mu duymak istiyorsun?
Oğlum.
Ruhumuz duymadan bir sürü başka şey yapmışsın ama.
Baba.
Ye, dur.
Baba. Baba bak tut beni, deli olacağım ya.
Tamam tamam tamam.
Ya deli olacağım, ne anlatayım sana?
Sizi üzmemek için işten ayrıldığımı anlatamadığımı mı? Ha? Gecelerce uyuyamayıp mahalle mahalle iş aradığımı mı? Bunu mu duymak istiyorsun?
Orhan oğlum, oğlum. Tamam.
Bırak baba bırak. İleride belki kendime küçük bir tekne alırım diye on yıldır biriktirdiğim parayı sizin için kullandığımı mı? Bunu mu duymak istiyorsun? Ne kadar kahrolduğumu mu duymak istiyorsun? Ne kadar zavallı olduğumu mu görmek...
O, o, o- Orhan iyi misin oğlum?
Abi.
İyi misin? Orhan.
Tamam. Tamam öyle demek istemedim.
Aynen böyle demek istedim. Aynen böyle. Benim kocam bir yalancı diye avaz avaz bağırmak istedin ama sen zahmet etme. Çünkü senin yerine ben bağıracağım. Nermin'in kocası bir salak, salak!
Tamam oğlum. Tamam sakin ol. Sakin ol yavrum.
Sus.
Hayır, ben burada duramam. Karısının bu evde zerre kadar kocasına inanmadığı yerde bana yer yok. Baba çekil!
Oğlum.
Baba çekil!
Tamam Orhan. Orhan. Ne?
Orhan!
O, Orhan.
Abi.
Baba!
Tamam yavrum tamam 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 yavrum. Orhan.
Görüyorsun değil mi kızım? Hayat bir gün şeker gibi tatlıyken bakmışsın ki birkaç saat içinde zehir gibi acılaşmış.
Baba.
Çağlar uyudu mu?
Uyudu.
Tuğçe?
Yok, o da ayakta. Gelir birazdan. Yengem de camın kenarında dağılmış gitmiş. Abim nerede olabilir baba?
Bilmiyorum ya, bilmiyorum. Telefon da yok yanında.
Yani geldiğimden beri bu ne ya böyle? Ben yokken her şey süt liman olmuş olsa gerisin geriye gideceğim ama... Biliyorum ben yokken başınıza gelmedik kalmamış.
Orhan hayırlısıyla şu davadan bir kurtulsun. Düzelir her şey yavrum.
O arabayı satan gerçek dolandırıcılara nasıl ulaşabiliriz acaba?
Anne? Anne ne olur ağlama. Bak ben ağlayınca hep sen derdin ya. Ben de senin gözyaşlarına kıyamam.
Tamam kızım.
Çok üzmüşsünüz birbirinizi halamın anlattığına göre. Ama anne bak, babamı da anlamamız gerekir. Sonuçta aramızda en zor durumda olan o. Bak biz evdeyiz en basiti. O kim bilir sokaklarda nerede? Tek başına ne yapıyor?
Ben de onu merak ediyorum ya işte. Keşke ağzımı bile açmasaydım. Ben kocamı çok seviyorum Tuğçe.
O da seni çok seviyor anne. Çok. Bak, şu arabayı satan adamlar bulununca bütün huzurumuz yerine gelecek. Göreceksin. Annem.
Tamam abi, beş dakikaya kadar oradayım.
Temiz iş var bu gece Mehmet. Ama senin ilk önemli işin olacak.
Ne yapacağız abi?
Köşedeki tekel bayinden araç alacağız. Gücüne gitmesin. Araç aldığımız adam da sütten çıkmış ak kaşık değil yani.
Abi ben korkuyorum ya.
Oo, Nadir Beyler de teşrif etmişler. Ne o? Bizim paranın üstünü vermeye mi geldin Nadir?
Hesabımı yalnız görmek isterim seninle. Bu kim? Yanına bir de yamak mı aldın?
Adamıma yamak dedirtmem Nadir. Şimdi güzellikle söyle. Niye geldin gece vakti? Paramızın üstünü vermeye değil mi? Yoksa yediğin dayağın tadı damağında kaldı da bir daha istemeye mi geldin ha? Hı?